Şu rap zaten. Şunu bir rap'e bastık. Abi. Tamam mı? Böyle seriden bir rap bastık. Evet. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Bugün 10 GB tuttu.
I can't
Yani kariyerciler hariç. Onlarla beraber 15 GB falan. Bakalım buradan bir şey çıkartabilecek miyiz?
lie and waste all we give
Learning Park'tan başlayalım.
but honestly,
Aa, Rap 1'de yanmazsın.
you've gotta know that this ain't living. But we could run from Elysium and let it burn, let it burn.
Güzel.
You've gotta know that nothing lasts forever.
Sağ ol Ahmetciğim, sana güveniyorum. <laughs> Eyvallah. İstin sağ ol.
And I can't believe myself. I never thought that this would be our end. But it's nothing new. And my lover's honesty, I can push it back, push it back down if I have to. If you want me to, we can run,
Aşkı tanısam ben senden çaldım.
and we can run. The stars they fall, all for So tell me now, what's left to lose if we run?
Güzel. <clears throat> Hoştur. Geç lan. Hoppa, rap 4. Bir rap de sana attım kanka seriden. Siktir. Ha siktir. Hadi aşkım. Aziz Allah. Ezan vakti. Çok iyisin be. <clears throat> Şuna mı yapar? Şuna 4 yapayım da. Hoppa, çok güzel be. 3 tane 4'ümüz, bir tane artı 6 rap oldu. Karides çekelim abi. Şimdi abi şartın rap 5 yapalım. Ezan geçsin bakacağım. Kanka açtık. Totale baktığın zaman iyi. Hadi aşkım gel. Gel ilk rap 5'im sen ol. Lütfen. Ah be. Üzdün. İncittin beni. Gelmezse sıkıntı yok. Çarma çüz. Hayırdır? Ne çarı? Anlamadım. Aa, saçmaladı ya. Of. Her şey. Üzdün kanka. Başla başla.
İyi, Rap 5 bir tane Raptor yaptık. Yani de yani. İlerliyoruz Oğuz. Aleykümselam dostum, hoş geldin. Hadi inşallah geç yavrucuğum. Geç bizi perişan etme. Aynen. Yok meydan 9 olması. Yakmayalım da. Güzel, Rap 7. Raptor'u yakarsam aşırı üzüleceğim ya. Şunu şöyle Rap 8 yapsak. Havuz mu? Kanka hiç bilmiyorum valla. Ünlem atla yaz kanka. Arkamda kalmış olabilir mi acaba? Ha bak çıktı. Oğlum MD yürüyor ya. Rap 9 MD. <laughs> Rebon atalım mı kanka? İnşallah Cano, bakacağız. Bir reklam giriyor. Reklamdan sonra bu itemi reklamlardan sonra yapacağız. Hadi lan yeni çarım. Senin şansına. Ha siktir, Rebon oldu. <laughs> Oğuzcum teşekkür ederim. Can dostum. Rebon. Kârdayız. Aslında Cemil olsa bunu Rebon bile ortak sallardık ya. Ben şimdi bunu sallamam yani muhtemelen de.